Arkadaşlar merhaba. Dünyada kazan kaynıyor arkadaşlar. Halkların iyi yönetilememesi, ekonomik anlamda tüm dünyanın kişi başı gelir anlamında düşüşler yaşaması halklarda tepkiye neden oluyor. Nepal'de bir olay yaşandı. Arkadaşlar halk sokaklara indi. Ortalığı yakıp yıktılar. Başkanlık sarayını yaktılar. Hatta bakanın bir tanesinin eşi evdeyken evini yaktılar ve eşi yanarak hayatını kaybetti. Ortalıkta sosyal medyada çok fazla görüntü dolaşıyor. Ben bunları sizle paylaşmayacağım. Maliye Bakanı'nı tekme tokat dövdüklerini gördük. Yüksek bir duvardan nehire attıklarını, nehirin içinde dövmeye devam ettikleri böyle şiddet görüntülerini de görmüş olduk. Bunlar aslında dehşet verici durumlar. Ancak halklar herhalde ülkelerindeki efendinin kendileri olduğunu hatırlamaya başladılar ve bu tepkileri canlarına tak ettiği için vermek zorunda kaldılar diye düşünüyorum. Bu tehlike tüm dünya ülkeleri için var arkadaşlar. Bakın son yıllarda bizim ülkemizde de gidişat çok kötü. Aslına bakarsanız tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum kuruluşları, tüm sendikalar halkı tutmak için çok büyük çaba sarf ediyor. Muhafazakarların ayaklanmasını engellemek için AKP'yi kullanıyorlar. Milliyetçilerin ayaklanmasını önlemek için MHP'yi kullanıyorlar. Medyayı kullanıyorlar. Kötü olan ekonomiyi ve ülke şartlarını daha iyi gösteren yayınlar yapıyorlar. Ancak sınırlar aşılabilir. Çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Bunlar hoş görüntüler değil. Bakın Endonezya'da Bakanlar Kurulu değişti. Halkın ayaklanması yüzünden. Fransa'da ayaklanmalar var. Macron'un nerede olduğu bilinmiyor. Anlatabildim mi? Amerika'da yürüyüşler var, ayaklanmalar var. Yani dünya genelinde böyle büyük bir tehlike oluşmuş durumda. Bizim ülke olarak çok dikkatli olmamız gerekiyor. Siyasetçilerin de millete nefes aldırması gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor ki bunlar ülkemizde yaşanmasın. Zaten bölgemizde ve ülkemizde çok daha büyük tehditler varken bir de ekonominin artık yaşanamaz, sürdürülemez olması ülkemiz açısından büyük bir tehlike diye düşünüyorum. Uluslararası pencereden bakarken Polonya'dan bahsetmeden geçmeyelim arkadaşlar. Rusya dronları gökyüzünden Polonya'yı izliyor. Polonya bunu fark edince uçaklarını kaldırıyor ve Rusya'nın dronlarını düşürüyor. Avrupa Birliği üyesi olan Polonya'da bu girişime, Rusya'nın bu girişimine ses çıkarmayan Avrupa Birliği'ni kınıyor arkadaşlar. Hatta bir bakan Polonya parlamentosu önündeki Avrupa Birliği bayrağını çıkartarak ayaklarının altına alıyor ve sonrasında parlamento bahçesinde o bayrağı yakıyor arkadaşlar. Avrupa Birliği'ne tepki olsun diye. Sen Avrupa Birliği üyesi olan Polonya'ya yapılan bu saldırı hakkında nasıl açıklama yapmazsın, bir tutum sergilemezsin Rusya'ya karşı diye tepki gösteriyorlar. Gerilim çok fazla, korku çok fazla Avrupa'da. İnanılmaz gelişmeler var. Bunlar medyada çok fazla yer bulmuyor. Özellikle ana akım medyada. Ama biz takip ediyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz ve size aktarmaya devam edeceğiz. Umuyorum dünya halkları ve milletimiz çok daha büyük sıkıntılar yaşamadan teğet geçen bir kriz dönemi olsun bu. Çünkü arkadaşlar Demirel'in de söylediği gibi enflasyon öyle kötü bir şeydir ki İnsanları ahlaksızlaştırır. İnsanların sabrını taşırır. İnsanları ayaklandırır. Ahlaki değerlerini kaybeder. İnsani değerlerini kaybeder. İnsanları ve halkları bu duruma getirmemek gerekiyor. Öncelikle ekonomik anlamda ülkelerin ve milletlerin, özellikle milletimizin rahatlaması gerekiyor. Bu uyarıcı bir yayın olsun. Gelişmeleri takip etmeye ve size aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen yayınlarımızı takip edin ve beğenin. Yorumlarda buluşalım. Bugüne kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.